Merhabalar. Bugün size Zoom'un özelliklerinden ve derslerde nasıl kullanıldığından söz etmek istiyorum. E B A'dan derse bağlandığımızda farklı bağlantılarla derslerimizi açabiliyoruz. Ben Zoom üzerinden derse bağlanmayı tercih ediyorum. Çünkü daha hakim olduğum bir işletim sistemi. Şimdi mesela Zoom üzerinden bağlandığımda derslerimi nasıl işlediğimle ilgili küçük birkaç örnek yapayım. Cep telefonumdan da aynı zamanda Zoom'a bağlanayım ki ara odalar özelliğini nasıl kullandığımı da sizinle paylaşmış olayım. Birazdan buradan kendimi onaylayacağım. Bekleme odasıyla alıyorum çocukları da. Şimdi Zoom'u açtıktan sonra biliyorsunuz ki Share Screen diye bir özellik var. Birçoğunuzun kullandığına eminim ama ben her ihtimale karşı tekrardan bir üzerinden geçelim diye söylüyorum. Share Screen seçeneğimizi tıklayarak ekran üzerindeki bütün uygulamaları görebiliyoruz ve hangisini açmak istiyorsak ona giderek o çalışmayı açabiliyoruz. Mesela çizgili defter çalışması, bunu ben hazırlamıştım. Nasıl çalıştığımla ilgili de size bir, birkaç örnek vermiştim hatırlarsanız. Şimdi şöyle bir geri gelelim. Çünkü Kontrol Z ile bunu geri alarak harfin yazımının nasıl olduğunu buradan gösterebiliyorum onlara. Kontrol Y. bir, iki, üç, bir, iki, üç ya da küçük harf yazıyorsam nasıl yazıldığını bu çizgili defter uygulamasından rahat bir şekilde yapabiliyorum. Stop Share diyerek paylaşımı durdurabilirim. Bunun dışında kullandığım işte farklı uygulamalar var demiştim biliyorsunuz. İşte E B A üzerinden bir video izletmek istiyorsam yine Share Screen özelliğine tıklıyorum. Ancak eğer sesli bir video izletmem gerekiyorsa Share Screen tıkladıktan sonra mutlaka Share Sound, yani sesi paylaşmayı da işaretlemem lazım ki çocuklar benim anlattığım dersi ses kalitesi olarak da daha iyi bir şekilde duyabilsinler. Mesela bir şarkı dinlediğimiz, Sesli Harfler şarkısını dinlediğimizi düşünelim. Şimdi buradaki eğer o Share Sound seçeneğini tıklamamışsam bilgisayarımın hoparlöründen gelen sesi çocuklar duyacaktır. Bu ekoya da neden olabilir. Eğer ben onu tıkladığımda doğrudan çocuklar şarkının sesini duyacakları için daha iyi bir sound elde ederler. Bunun dışında Share Screen özelliğinde Whiteboard diye bir özellik daha var. Bunu çok duymuşsunuzdur. Beyaz tahta uygulaması. Beyaz tahta uygulamasıyla bu kalemle yazı yazabilirim buraya mesela. Kalem kullanarak yazı yazabilirim. Aynı zamanda text ile bildiğimiz Word gibi text seçeneğini seçerek işte e, öğretmen Algül yazalım. E, bu, bu şekilde yazılar yazabilirim ya da çizimler yazarım, silebilirim vesaire. E, buradaki özellikleri kullanabilirim. E, Whiteboard da bizim için e, gerçekten kullanışlı özelliklerden bir tanesi. Fırça olarak da kullanabilirim. Farklı, bunları deneyimlediğinizde biraz Paint'e benziyor. Paint gibi bir e, anlayışı var. E, bunun dışında buradan çıkalım.
Size asıl, asıl göstermek istediğim bölüm, çok eğlenceli olduğunu düşündüğüm bölümde breakout rooms özelliği, ara odalar. Şimdi bu ara, ara odalar özelliğini e, sizin Zoom'un özellikler bölümünden işaretlemiş olmanız lazım. Bu kutunun sizde açılabilmesi için burada breakout rooms seçeneğinin yazılı olması için bunu önceden hazırlamış olması lazım. E, işaretli olması lazım. İlk gelecek ekranda diyor ki e, bu otomatik olarak e, odaları oluşturmaktan söz ediyor. Ondan sonra manuel olarak odaları oluşturmaktan söz ediyor. Ben bu seçeneği tercih ediyorum. Odalara çocukların kimlerle beraber gideceğini e, göstermek için e, ben manuel olarak elimle belirleyeceğim diyorum. Öğrenci sayıma göre kaç tane grup oluşturacağıma da buradan karar verebiliyorum. Grup çalışmaları için çok uygun. Mesela altı grup yaptığımı düşünelim. Create dedim. Kaç dakika odalarda kalmalarını istiyorsam, bu, bu şu en baştaki seçenek hariç diğerlerini tik olarak işaretlerseniz arkadaşlar, çocuklar odalara otomatik olarak hiçbir şeye dokunmadan gideceklerdir. Hani bazen onay istiyor çünkü. Onay seçeneği olmadan kendileri direkt odaya sizin gönderdiğiniz an gidecektir. on dakikalık bir çalışma süresi ayarlayabilirsiniz. Yani yapacağınız çalışmaya bağlı olarak. Ve bu çalışma süresi bittikten sonra şöyle bir örnek yapalım. üç dakika olsun. Odayı çalışma odalarını korumayı da göstermiş olayım. Ve bize otuz altmış saniye kala haber verebilir. on saniye kala haber versin. Bunu, bunun üzerinden deneyelim. Burada seçenekleri siz kendinize hangisi uygunsa ona göre düzenleyebilirsiniz. Şimdi anlatıma göre devam edelim. Şimdi altı tane odam var. Şimdi katılımcıları odalara göndereceğim. Birinci odaya tıkladım. Bir tane katılımcım var biliyorsunuz benim. Onu birinci odaya göndereyim mesela. Siz her odaya tıkladığınızda kaç kişi ise şeyleriniz, öğrenciniz otomatik olarak da tercih edebilirsiniz. Hani çalışma grubu oluşturacaksanız, seviye grubu gibi bir şeye ihtiyacınız varsa manuel olarak belirlemeniz daha uygun ama otomatik olarak da tercih edebilirsiniz sınıfınız kalabalıksa. Mesela odaları yerleştirdik. Bütün hepsi gitti. Odaları oluşturacağım. Ya da baktım ki bana daha çok oda gerekiyor. Add a Room seçeneğiyle bir oda daha ekledim. Open All Rooms dediğim anda odalar oluşacak ve benim cep telefonumdaki seçenek de odaya gidecek. Şimdi tıklıyorum Open All Rooms diyerek. Şu anda bekliyorum mesela. Evet, göndermediğim için gitmedi. Onu birinci odaya gönderiyorum mesela. Birinci odaya gitti. Şimdi çocukları odaya gönderdik ama odalarda acaba çalışıyorlar mı, çalışmıyorlar mı, neler yapıyorlar diye görmek istiyorsunuz. Burada join diyor. Join'e tıklayarak o odaya, her bir odayı gezebilirsiniz. Şu an ben birinci odada ne var ne yok, çalışıyorlar mı çalışmıyorlar mı diye bakmak için tıkladım. Birinci odaya gideceğim. Evet, birinci odaya gittim.
Neler yapıyorsunuz, neler konuşuyorsunuz diyebilirim. Mesela eğer çocuklar bilgisayar üzerinden bir çalışma gerçekleştiriyorsa Share Screen seçeneğini hemen yanındaki şu e, tike tıklayarak ikinci sıradaki Multi Participant seçeneğini işaretliyorum. Ve ben bu seçeneği işaretledikten sonra artık e, öğrencilerim odalarında kendileri e, bilgisayarlarıyla bağlandıklarında kendi bilgisayarlarının ekran görüntüsünü grup arkadaşlarıyla paylaşarak çalışma gerçekleştirebilirler. Odalarda çalışma süresi dolacak. Ben baktım bir dakika yirmi altı saniye gibi bir süre kalmış. Broadcast Message to All seçeneğini tıklayarak bütün gruba e, mesaj yapabilirim. Çalışmanızı hızlandırın. Çalışma süreniz doluyor diye mesela. Doluyor. Çalışma süreniz doluyor dedikten sonra, yani mesajım neyse onu dedikten sonra Broadcast seçeneğini tıklayarak bütün gruplara bu mesajın gelmesini sağlayabiliyorum. Evet, şu an mesela cep telefonumdan bana geldi. Algül herkese çalışma süreniz doluyor diye mesaj attı diye geldi. Direkt önüme çıkıyor. Bütün çocuklara bu mesaj bu şekilde iletilmiş olacak. Ben odalara gittim, çocukların çalışmalarını gördüm ve birazcık daha süreye ihtiyaçları olduğunu anladım. Ee, ve o, baktım ki süre doluyor, süre doldu. Diyor ki bana odaların üç dakikalık süresi doldu. Şimdi odaları kapatalım mı yoksa oda breakout room açık kalsın mı, koruyalım mı diyor. Ben bunu open diyorum. Birazcık daha çalışsınlar, beklesinler diyorum. Çalışmaları için onlara süre veriyorum. Ana ekrana ben bu arada dönebilirim. Mesela şu an hala birinci odadayım. Ben ana ekrana döneyim. Ana ekranda çalışmayı takip etmeye devam edeyim mesela. Çalışanlar ana ekrana dönsün gibi bir mesaj da gönderebilirim mesela. Hala tekrar bana e, odaları kapatayım mı kapatmayayım mı diye soruyor. Ben odaların korunmasını istiyorum. Birazcık daha çalışma ihtiyacı var mesela çocukların. Odaları kapatacağız mesela, değil mi? Odaları kapatıyorum dedim. Ve ondan sonra odaları kapatıyorum dedikten sonra bütün herkese e, odaları kapatıyorum mesajı geldi. Şu an cep telefonumda bunu görebiliyorum ve kapatmak istiyorsam Close All Rooms seçeneğini tıkladığımda oda, odalar kapanıyor. Ve biliyorsunuz ki on saniye kala haber veriyordu. Ondan sonra e, bir cep telefonumda Cancel, Leave Now gibi iki seçenek var. E, cancel dersem on saniye sonra zaten kendisi otomatik olarak beni alacak. Leave Now dersem de hemen dönüyor. Zaten on saniyenin sonunda otomatik olarak cep telefonum geri geldi e, ana ekrana. Bu, bu şekilde çalışabilirsiniz. Ana ekrana geri geldiğinizde gördüğünüz gibi mikrofon kapalı dönüyorsunuz. Bunun dışında neleri kullanıyorum Zoom'u da? Buradaki reaksiyonları kullanabiliyorum. Alkış, ondan sonra işte bu tikler, bu emojileri kullanmak çocukların çok hoşuna gidiyor. Bu kullandığım başka özellikleri de var. Mesela Stop Video seçeneğinin hemen yanındaki şu tike tıkladığımda Choose Video Filters diye bir özelliği var. Buraya geliyorum. Choose Video Filters yani gerçekten tatlı özellikler barındırıyor. Burada farklı planlar kullanabilirim. Farklı düzenlemeler yapabilirim.
Ekranım üzerinde ya da farklı e, şeyler takı kullanabilirim. Mesela maskemi burada takabilirim. Buradaki filtreleri kullanarak ya da bu seçeneği kullanarak e, artık dersim neyi gerektiriyorsa eğlenceli hale getirebilirim dersimi. Bunun dışında kullandığımız özelliklerden bir tanesi Virtual Backgrounds, hani arka planla ilgili olarak. Bu seçenekler var fakat hani bunları ben çok kullanmıyorum çünkü düzgün bir şekilde görünmüyor. Ee, ama bunun dışında Mirror My Video seçeneği bizim için önemli. Nasıl önemli? Şöyle ki benim orası sürekli tik olarak kalıyor. Çünkü biz şey olarak, insan olarak hani bu elimizi ayna olarak görmeyi tercih ediyoruz. Ama ayna olarak gördüğümüzde e, şu, bu seçeneği şuraya tıkladığımda mesela şu an ters elim hareket ediyor. Ters elimi hareket ettirmek e, benim hani beynimin e, işleyişi açısından bana ters gelebiliyor. O yüzden bu seçenek bende sürekli tikli. Ama bir kitap tanıtacağım. Kitabı gösterdiğim zaman bu seçenek tikli olduğunda kitap şu şekilde görünüyor. Ama ben kitabın adının okunmasını istiyorsam bunu hemen bu şekilde o tiki kaldırıyorum ve kitabın orijinal ismi, orijinal hali bu şekilde görünebiliyor. Ee, normalde hani dersinizi anlatırken bu şekilde e, tik olarak kullanabilirsiniz. Ama atıyorum mesela bir okuma çalışması, bir şey yaptıracaksınız. Burada bunu göstereceksiniz. Şöyle gösterdik metni. Hani metni böyle buradan göstermeyi pek tercih etmiyorum açıkçası. Çünkü bilgisayarın üzerinden kullanmak daha pratik geliyor bana. Bu şekilde ancak e, şey yapabilirsiniz. Normal okunur hale getirebilirsiniz. Bu seçeneği de bu şekilde gösterdikten sonra tatlı bir özellik daha göstereyim. Studio Effects Beta özelliği. Buraya tıkladığımız zaman çeşitli makyaj seçeneklerimiz mevcut. Kaşlarımızı burada düzeltebiliyoruz. Kaşlarımızın rengini ayarlayabiliyoruz mesela burada. None diyebiliriz mesela. None olarak kalsın. Kendimize sakal bıyık da takabiliriz istersek. Dersimizi daha eğlenceli hale getirmek için elimizde çok fazla materyalimiz var. Bunun dışında ekstra makyaj yapabiliriz. Evet, makyajımızı buradan düzenleyebiliriz. E, bu seçenek kalsın. E, ya da burada e, görüntümüzü e, daha böyle flu hale getirebiliriz. E, bu seçenekleri de buradan kullanabilirsiniz. Açıkçası Zoom dersi işlemek için bence eğlenceli bir yer. E, Zoom'un çok güzel özelliklerinden birinden daha söz edeyim size. Share Screen özelliğine geliyoruz. Tıkladık. Basic bölümü burası. E, bunun dışında Advanced diye bir seçeneğimiz daha var. Burayı tıklıyoruz. E, paylaşacağımız ekranın bölümlerini seçtiğimiz bir bölüm var. Şimdi mesela şöyle yeşille bu alan paylaşılmış. Ben bunu ayarlayabiliyorum. Diyorum ki mesela şuradaki sadece küçükle görünen, hani ben görünmeyeyim. Buradaki yan taraftaki o zoom'un o ekranı görünmesin. Katılımcım sadece şuradaki ekranı görsün diye burayı düzenliyorum buna göre. Şuradaki videoyu görsün istiyorum. Burayı ayarladım. Sadece bu kadarlık bölümü görsün diye düzenliyorum burayı.
Şu an ben bu düzenlemeleri yaparken bir taraftan telefonum üzerinden takip ediyorum. Ne durumdayız diye, oradaki görüntü nasıl diye. Şu an e, ben, benim ayarladığım kısım kadarı telefonumda görünüyor. Şöyle, şimdi ana ekranda siz böyle görüyorsunuz ama şimdi ben size telefonumu göstereyim. Telefonumda gördüğünüz gibi sadece benim o yeşil işaretlediğim bölüm var. Mesela bunu birazcık daha böyle daraltayım. Ee, bu elin olduğu bölümü şöyle bir alayım. Sadece şurası kalsın. Bu kadarlık kısmı göstereyim. Ben ne kadarlık kısmı seçiyorsam benim o seçtiğim kısım kadarı e, öğrencilerime ya da e, Zoom izleyicime gidiyor. E, bunun dışında bir özelliği daha var. Yine buraya tıklıyorum. Diyor ki sadece e, komp, e, bilgisayarın sesini e, kullan diyor. Bilgisayardan ben bir tane hemen e, çok sevdiğim şarkılardan birini alayım. Turgut İnce'nin Hadi Çek Git Yoluna'yı seçeyim. Ve buraya geliyorum. Şu anda sadece o ses e, katılımcıya gidiyor. Seç, ses seçeneğini e, seçtiğimde sadece katılımcı sesi duyuyor. Ama mesela burada hem ekran paylaşarak yaptığım bir bölüm vardı ya. Basic seçeneğinde share e, diye share sound sesi de paylaştığım bir özellik vardı. Ama bu özellikte ne var? Se, e, sadece benim görüntüm burada duruyor ve altta benim görüntüm dururken e, katılımcıya sadece ve sadece ses gidiyor. E, bu da güzel bir özellik diye düşünüyorum. Sanırım benim e, Zoom'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. Zoom'umuzu kapatalım. Dilerim hepiniz için yararlı bir video olmuştur.